Evet arkadaşlar, şu anda sıfır buzdolabımıza çekme karavan için ya da mobil karavan için, tekneler için on iki yirmi dört volt uygulamamızı yapacağız. Bu şekilde kompresörümüz var. Sonra kondanserimiz var. Kondanser olmazsa olmazlarından. Evet, şimdi sıfır kutusundan açıyoruz. Evet, sıfır buzdolabını biz on iki yirmi dört volta çeviriyoruz. Evet, mevcut kondanserimizi iptal edeceğiz. Aldığımız kondanseri takacağız buraya. Daha teknik detaylarını Hasan Ustam anlatır size. Evet Hasan Ustam, ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi önce motorumuzun gazını boşalttık. Şu anda elektrik bağlantılarını söküp komple bu sistemi boşaltacağız burayı. Çünkü buraya bir tane küçük kondanser ve motoru ilave yapacağız. Buraya sığdıracağız bu ikisi parçayı.
Evet. Hangi gaz içerisinde mevcut?
Şu anda mevcut olan altı yüz gaz, yanıcı ve patlayıcı olan bir özelliği olan.
Yanıcı bir gaz değil mi? Evet, bunu
Bizim gelen üzerine takacağımız on iki voltluk e, motorun da yüz otuz dört gazlı.
yüz otuz dört gazlı.
Evet.
Yani aslında bu tehlikeli.
Evet.
Amatörce yapanlar e, bu işe kalkışmasın.
Tabii ki.
E, bu esnada da tabii içerisinin kanallarının tıkanmaması için de vakum da yapacağız.
Vakum şart, vakum şart. Uzun süreli vakum yapmamız lazım.
Evet, vakum olmazsa çamurlaşma yapar, içerisinde tıkanıklık yapar arkadaşlar. Bunun da bilincinde olun. Çünkü piyasada çok böyle iki yüz yirmiyi on iki yirmi dört volta çeviren sayıda az kişiler var. Bilgi paylaştıkça güzeldir. Devamını getireceğiz inşallah. Evet, motorumuzu söktük. Motorumuzu bağladık. Elektrik girişlerimiz burada olacak. Bu şekilde ayaklarını demonte ettik. Bu şekilde kondanserimizi ekledik. Fanımızı ekleyeceğiz sonra. Adım adım devam ediyoruz. Şimdi vakumlama işlemini yapıyoruz burada. Bu şekilde bağlantılarımızı yaptık. Vakum makinamız burada. Olayı toparlamış olursak on iki yirmi dört voltta çalışan bir sistem. Bu şekilde de bağlantılarını yapıyorsunuz. Artı eksi, fan ve termostat çıkışlarını bağlıyoruz oraya.
Bu da kondanserimiz. Kondanserin fanı. Bu fan da motorun ana beyin çıkışındaki harekete göre dönüyor. Yani motor çalışırken fan da çalışıyor. Soğutma yaparken tekrar deneyeceğiz ama bu şekilde uzun süre bir vakumlama işlemi yapacağız. Evet Hasan Ustam, son aşamaya geldik galiba.
Evet. Şu anda bütün işlemlerimizi yaptık. Vakum testlerimizi, kaçak testimizi yaptık. Şu anda terazimizi getirdik. Gazımızı vereceğiz.
Kaç gram basıyoruz Hasan Usta?
Şimdi şöyle, cihazın etiket değeri altı yüz gazında on gram olarak gözüküyor. Biz buradaki sistemi değiştirdiğimiz için yüz otuz dört gazına çıkardık. İki katı olarak hesaplıyoruz. Yani on gram kendi üzerinde şu anki mevcut olan bu kondanserde kullanırsa on gramda altı yüz gazda. Biz bunu yüz otuz dört gazına çevirdiğimiz için de yüz otuz dört gazı iki katını veriyoruz. Evet, şu anda vereceğim. Evet, bu hortumdaki ile birlikte olanı gösteriyor.
He, hemen hemen yarısı oluyor öyle mi?
Evet. Şu anda gazımızı verdik.
Enerjimizi de verdik. Motor devreye girdi. Görüyorsunuz bayağı sessiz. Biraz fan da var ama çok bir sesli çalışmıyor. Gazımızı verdik. Sistem çalışıyor. Soğutma da sağladı. Bunu da ölçeceğiz biraz.
Evet, şu anda zaten buradaki
Karlanmalar var.
karlanmalar, çizgileri görüyorsunuz.
Eksi yedi derece, beş derece. Kapağı açtığımız için değişebiliyor. Daha çalıştıralı bir beş dakika olmadı herhalde.
Evet.
Evet, gayet bence iyi.
Evet, şu anda iyi. on iki voltu karavanda nasıl düşünüyorsun?
Karavanlarda e, on iki volt aküden enerji alacağız.
Evet.
Yani buradaki amaç, bizim yapmamızdaki amaç enerji sarfiyatını engellemek. Her zaman karavan kamp alanına gidilmiyor zaten.
Evet.
İnverterle e, kullanmak yerine, inverter çünkü boş akımda aşağı yukarı bir amper bir güç çekiyor. Ondan dolayı da e, biz bu şekil olsun istemedik. E, bir amperin yerine e, yaklaşık iki buçuk üç amper değerinde bir güç çekerek, yani dışarıda enerjiye ihtiyaç duymadan karavanımızın aküsüyle e, bu şekilde bir soğutma sistemi düşündük.
Peki biz gittik karavanda aküden değil de elektrik prizinden almak istedik. Sadece bu trafoyu kullanırsak bizim için yeterli olacak mı?
Yani şimdi şöyle bir şey, pakoş,
Yani ben aküyü kullanmak istemiyorum. Gittiğim alanda da iki yüz yirmi var ve bende de böyle bir trafo var. Bu trafoyla bu şekilde çalıştırabilir miyim? Performans alır mıyım?
tabii bunu da bu şekilde çalıştırabilirsin. Pako şartel dediğimiz sistemle, üç kademeli pako şartel dediğimiz sistemle de yapabilirsiniz. Birinci kademede şebeke girişi olur.
Tamam.
İkinci kademede de e, şebeke haricinde bu on iki voltluk buzdolabınız, on iki voltluk işte aydınlatmalarınız, hidroforlarınız o şekilde çalışır.
Evet.
E, üçüncü kademede de bu trafoyu devreye alarak otuz amper gücü var bunun. otuz amper gücüyle de size yeterli olacaktır zaten. Üçüncü kademede de karavanınızın tamamıyla on iki voltunu ve buzdolabınızı da on iki voltta çalıştırabilirsiniz.
Evet.
Yani burada e, inverter sürekli saatte bir amper boşta bir akım çekiyor. Bu boşta çektiği akımı yedi yirmi dört saat inverter devrede olmak zorunda. İnverterin de ısındığı zaman belirli bir sıcaklığı oluşuyor. İçerisinde fanlar var. O fanların da devreye girmesi gerekiyor.
Evet.
E, tabii bu haliyle bu artacak ama biz o bir amperlik bir kaybı en azından cebimizde tutuyoruz ki burada buzdolabımız on iki voltla çok düşük bir amperle çalışıyor.
Evet.
Evet, tekrardan bir bakalım soğutması nasıl olmuş Hasan Ustam. Evet, şu anda dokuz, on, gayet bence iyi. Ee, şu anda da ikinci kademede. Ee, bu şekilde beş dakika daha çalışsa buzdolabımız dinlenmeye geçecek. Ee, bu da ne demek oluyor? Bizim yapmış olduğumuz kondenser sayesinde daha çabuk bir hızlı bir performans almış oluyoruz. Bu esnada dolabı kullanmadığınız zaman içerisinde ısı kaybı olmayacağı için buzdolabınızda çalışmıyor. Şimdi karavanlarda şöyle bir sıkıntı var. Video biraz uzun olacak ama karavanlarda şöyle bir sıkıntı var.
Ee, çünkü sıcak bir ortam ve bunu koyduğunuz yer kapalı bir yer. Kendini soğutması için e, bu bizim için yeterli olacak. Ama mevcut kondanseri kullanıp da bu fanı motora şeklinde yapıyorlar fanı soğutmak için ama bu performans sağlamıyor ve bu buzdolabı istenilen sıcaklığa gelmediği için termostat açmıyor Hasan Ustam.
Evet, evet.
Ondan dolayı da sürekli çalışıyor ve on iki volta çevirip de pişman olan, verim almayan bir sürü vatandaşlarımız var, müşterilerimiz var. Biz bu şekilde yaptık.
Evet, bizim daha önceki <clears throat> yaptığımız e, seninle birlikte e, işlemlerde de bu fan kademesinin motora doğru geldiğini, e, aynı zamanda da motoru soğutma işini yapmak için de kullandıklarını, ama bizim koyduğumuz bu kondanser arka tarafa çok yakın olacağı için şu kaynak noktalarda terste kaldığı için de şuradaki kısımlar, biz bunu bu şekilde düşündük.
Evet. Evet. Evet.
Kondanser sıcaklığını atarsa bizim için yeterli olacaktır zaten.
Tabii, tabii, aynen.
Yani bizim maksadımız buradaki sıcaklığı atmak.
Yani fanın çalışma yönü bu şekilde dışarıya doğru üflüyor. İçerideki bütün sirkülasyonu aynen, aynen öyle.
Sıcaklığı alıp dışarı atıyor. Yani buradaki sıcaklığı da çekiyor içerisine.
Evet.
Şu kısımdan.
Aynı zamanda motoru da soğutmuş oluyor.
Tabii tabii buradan çektiği için de zaten şuradaki alan şu anda soğuk.
Evet.
Gayet iyi performanslı çalışıyor şu anda. Ben o, çok fazla umut etmiyordum ama motorun e, kapasitesi biraz küçük gibi geldi ama gayet de güçlü ve performanslı.
Bakalım, deneyeceğiz. Yine yorumlara ben açıklama kısmında yazarım. Siz de soru ve cevaplarınızı yapabilirsiniz. Evet, şu anda dolabımız durdu. Yaklaşık bir on beş dakika çalıştı ve durdu. Şu an tekrar bakıyoruz iç sıcaklığımıza. İç sıcaklığımız on iki derece. Hayır, yedi dereceymiş. Evet, yedi ile on derece. Şu anda kapağı açtığımız için hızlı bir şekilde. Aynen, eksi on bir. Oo, bayağı iyi. Şu anda ikinci kademede. Elinize sağlık. Teşekkür ederiz. Aydın Teknik farkıyla. Ee, Dikmen'de kendisinin yeri Beyaz Eşya, Beyaz Eşya Teknik Servisi arkadaşımız. Ee, bu şekilde Ankara'da olan, Ankara'da yaşayan kişiler e, Aydın Tekniği bulabilirler. Bu şekilde bir çözüm yolu bulabiliriz. Bunu da deneyeceğiz, test edeceğiz. Ona göre de açıklama kısmına ekleriz.